Sevgili Kemal, son dönemlerde Kürt halkına yönelik bilinçli, planlı bir düşmanlık kampanyası yürütülüyor. Bu konuda neler söyleyeceğim? Buyur.
Türkiye'nin yüz yıllık tarihinde Kürdün inkarı, imhası, asimilasyonu üzerinden kendini var eden bir Türkiye Cumhuriyeti'nden söz ediyoruz. Ki en son aşamada Kürdün coğrafyasına, Kürdün diline, kültürüne düşmanlık artık zıvanadan çıkmış bir şekilde zirveye ulaşmış. Bunun en somut göstergesi Kürt gençlerinin halay çekmesi. Kürt gençlerinin işte Kürtçe bir yerlerdeki yazılamaları ya da Kürt belediyelerinin bütün kayyum gasplarına karşı direnerek elde etmiş oldukları haklarına bir saldırı hala kayyumda ve gaspta nasıl bir şekilde ısrarlı olduğunu e, en küçük bir şekilde gizlemeden ortaya koyan bir devlet ve iktidar gerçeğini görüyoruz. Kürt varlığını terörize ederek, Kürt halkını kriminalize ederek, Kürt halkının kültürüne, coğrafyasına, diline, hatta açık söylüyorum, bütün canlı varlıklarına düşmanlık yaparak yol alamadığı gibi o katliam sürecini, soykırım sürecini tamamlayamadığı gibi bundan sonra da buradan yürüyebilmesi neredeyse imkansız. Bu saldırılar, yani işte Kürdün diline, kültürüne, folklorüne e, bu kadar düşmanlık nedir?
Yazı yazmasına
Yani belediyeler e, işte sokaklara, yaya geçitlerine yazı yazıyorlar.
önce K'ye geç.
Buna karşı bile, işte yaya geçitlerine ilişkin, buna karşı bile nasıl bir tahammülsüzlüğün olduğunu görüyoruz. Yani Kürt dilini bile, yani bir halkın, bir toplumun dili bu kadar tehlike halinde görülebilir mi? Bu kadar düşmanlıkça, e, düşmanlık yaparak ele alınabilir mi? Bunun zıvanadan çıkmış hali şu an Türkiye'de zirvede yaşanıyor. Ama bunun karşısında şunu bilmiyorlar. O toplumu hepten daha çok diline, kültürüne, tarihine daha da güçlü bir tutunmayı beraberinde getirdiği gerçeğini sürekli algı üzerinden, manipülasyon üzerinden, kriminalize etme üzerinden, terörize etme üzerinden yol alamayacaklarını bildiklerinin son saldırıları olarak görmek, değerlendirmek gerekiyor. Ee, ve diğer e, yönüyle mesela hep şu konuda açık söyleyeyim. Hasankeyf denildiği zaman hala şu an bile tüylerim diken diken olur. Mezopotamya'nın, Kürtlerin ve Mezopotamya halklarının, dünya insanlığının yaşayan canlı bir tarihini sular altında bırakmaları, insanlığı kendi tarihine karşı bu kadar yabancılaştırma, bu kadar kendi tarihinden özünden koparma anlamında nasıl bir politika geliştirdiklerinin en son çarpıcı örneklerinden biriydi bundan yıllar önce. Gelinen aşamada ne oldu? Yoğun bir savaş süreci, yoğun bir siyasal mücadele. Yani bu durumun Türkiye'ye neye mal olduğunu dahi oturup hesabını yapmaktan aciz, hala bir toplumun düşmanlaştırma, inkarı, imhası, reddi üzerinden bir de utanmadan sahtekarca kardeşlik hikayeleriyle bunlar yapılıyor yani. İşte en iyi Kürt ölü Kürttür anlayışının hala nasıl devam ettiğini görüyoruz. Ve bunu şunu açık söylemek gerekiyor yani. Kürdün asimile olması yetmiyor. Kendisini Türk olarak tanımlaması gerekiyor. Türk olarak tanımlaması da yetmiyor. Kendi toplumsallığına ajan, ajanlık yapması gerekiyor. Ajanlık da yetmiyor. Tetikçilik yapıp katliamcılık yapması gerekiyor. İşte bunun korucu sistemiyle nasıl gerçekleştirdiklerini, bunun o toplumun bütün yaşam alanlarını bir savaş alanına nasıl dönüştürdüklerini tarihten günümüze kadar trajedi, dram denilebilecek durumlarla hafızalara artık kazınmış. Hafızalarda, belleklerde bunlar yerini edinmiş. Bunun doğru temelde ele alınması Türkiye devletinin ve iktidarının kendi durumuyla ve gerçeklerle yüzleşmesi, tarihsel bir yüzleşmeyi gerçekleştirmesi kaçınılmazdır. Yani Kürdün bir insanın insan yapan her şeyden önce onun dilidir. Sen onun diline düşmanlık yaparsan, onu dilinden uzaklaştırırsan, bir toplum kendisini diliyle ifade etmeyecek de başka türlü nasıl ifade edecek? Böyle bir tehlikeli soykırım dayatılıyor. Yani buna beyaz soykırım, kültürel soykırım, siyasi soykırım, hepsi bir arada özel savaş, psikolojik savaş e, üzerinden çok kirli, çok kötü bir şekilde uygulanıyor ve Kürt halkına, Kürt halkının özgürlüksel anlamdaki mücadelesine ve gelişimine karşı şu an devlet büyük bir açmazı, büyük bir çıkmazı yaşıyor. Bu açmaz ve çıkmazın karşılığı da savaş olarak, Soykırım olarak, asimilasyon olarak, dilini inkar etme olarak, işte yazımını, kültürünü ortadan kaldırma olarak nasıl bir...
Belediyelere kayyum atma, atama olarak.
Zaten o kayyumlar boyutu sekiz yıldır kayyumlar atanıyor. sekiz yıldır kayyumlar atanıyor. İşte e, bu yılki yerel seçimlerdeki kayyumlar atanma hazırlıkları yapıldığı biliniyordu. Van'daki direnişle ilk kayyum girişimi geri adım attırıldı. Orada da hem Türkiye'deki Kürt halkının dostları, Türkiye'nin demokrasiden yana, özgürlüklerden yana, adaletten yana, e, emekten yana olan kesimiyle nasıl bir örtüşme ve bütünleşme anlamındaki güçlü karşı koyuşuyla geri adım attırıldı. Ama sadece geri adım attırıldı. Bu anlayış, bu zihniyet kendisini sürdürme anlamında e, bu kayyum denilen durum aslında gasptır. Bir halkın e, siyasal iradesini inkardır. Bir halkın işte tamam oy gidip oy kullanabilirsin ama seçilemezsin, kendini yönetemezsin anlamındaki gerçekleştirilen bir dayatmadır. Yani bütün bunların Türkiye halkları açısından da çok iyi bir şekilde görülüp, çünkü şunu açık söylemek gerekiyor. Kürdistan suç üretme laboratuvarına dönüşmüş. Kürt yaşam alanları
Devlet yapıyor bunu değil mi? Suç üretme şeyini, devletin işi yani.
devlet ve şu an devleti ele geçiren devletin içerisindeki parazit M H P, devletin en büyük payını e, talan halinde e, yemekle bitiremeyen A K P. Yani e, bir de Kürtlerin içerisine hançer gibi e, soktukları bir Hüdapar ve ona da iktidarda yer vererek iktidar ortağı yaptılar. Yani Kürt halkının belediyelerine e, bu kayyum değil, bu gasptır, gasp etmedir. E, ve e, Kürt halkının e, yaşam alanlarını tamamıyla tanınmaz hale getirmektir. E, buna İslamcı, cihatçı, ırkçı, milliyetçilik üzerinden bir inkar, imha, kriminalize etme durumu dayatılmaktadır. O anlamıyla bunu şöyle çok net söyleyelim. Coğrafyasına düşman, yeşiline düşman, doğası talan ediliyor, ormanlıkları yerle bir ediliyor, kesiliyor, hala yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunun yaşam alanlarındaki folkloruna düşman, diline düşman, bunun sosyal yaşam alanlarına karşı her türlü yozlaşmayı, ahlaksızlaşmayı, uyuşturucu üzerinden, fuhuş üzerinden, devlet eliyle ve devletin güvenlik güçlerinin organize halindeki oluşumuyla e, gerçekleştiren, uygulanan bir politika var. Yani o zaman şunu sormazlar mı? Bunu şöyle netleştirelim. Kendisini sorumlu gördüğü bir devlet, kendisinin egemenliği altındaki bulunan halklara, kültürlere bu kadar düşman olabilir mi? Bu kadar kumpas kurabilir mi? Bu kadar entrikalarla, düzenbazlıklarla bu işi yürütebilir mi? Bunların sorulup bunların doğru cevaplandırılması gerekiyor. Ne demek burada şudur. Kendisinin artık yönetemez, kendisinin sorunların üstesinden gelemez, katmanlı ve çok yetmezli organ biçimindeki e, halinin orta yerde durduğunu görüyoruz. Kendisine dahi hayrı olmayanın başkalarına hiçbir şekilde hayrı olamayacağı gibi güvenlik politikalarıyla, işte bastırmayla, tehditle, korkuyla e, sonuç alacağını, kendisini zoraki sürdürebileceğini düşünen bir zihniyet. Yerel seçimlerde A K P kaybetti. C H P birinci parti olmasına rağmen kendi rolünü oynamaması hala A K P'nin, M H P'nin iktidarının meşruiyetinin tartışıldığı kaybetmiş durumu üzerinden onlara meşruiyet kazandırma noktasında bir kararsızlık, ikircikli bir durumda olan C H P'nin durumu da apayrı bir değerlendirmeye tabi tutulması gerekir. Türkiye'nin ikinci yüzyılından söz ediyorlar. Türkiye'nin ikinci yüzyıl vizyonundan söz ediliyorlar. Şu an ne iktidarın ne de sistem içi muhalefetin Türkiye'nin ikinci yüzyılına ilişkin ne bir vizyonu var, ne bir perspektifi var, ne bir öngörüsü var, ne de kendi içerisindeki siyasetin bu konuda yeniden düzenlenmesi ve dizayn edilmesi anlamında bir gerçekliğe sahip olduğunu söylemek neredeyse imkansız gibi mevcut haliyle, mevcut durumuyla.
Kürt'ün halayı yas- yasaklanıyor. Şimdi bir Türkmen Alevisi olarak Türkiye halklarına bir çağrın var mı bu konuda?
Şunu söyleyeyim. Kürdün halayı yasaklanıyorsa Karadeniz'de yarın Laz'ın horanı yasaklanacak. Alevi toplumunun ibadet gibi ele aldığı semahları yasaklanacak. İşte e, Ege'nin zeybeki yasaklanacak. Yani o zaman ne çıkıyor ortaya? Şu çıkıyor.
Kültürlere düşman, folklora düşman, dillere düşman, inançlara düşman. Yani düşmanlık temelinde kendisinin içerisinden çıkamadığı sorunları bastırarak, yok ederek, imha ederek çözebileceğini, kendisini var edebileceğini düşünen Türkiye'nin ikinci bir yüzyılından söz edilemez. İkinci yüzyılı demek birinci yüzyılının sorunları içerisinde boğulmuş, ikinci yüzyılında yeni bir toplumsal sözleşmeyle, yeni bir yapılanmayla, yeni bir toplumların, halkların ortak sözleşmesi, adaleti, hukuku, anayasasıyla bir yeni durumun açığa çıkması kaçınılmazdır. Kürt'e düşman olan Laz'a da düşman olacak, Laz'a düşman olan Çerkez'e de düşman olacak, Çerkez'e düşman olan ne kadar Arap seviciliği yapsa da Arap'a da düşman olduğu e, gerçeğinde, hakikatinde, özünde bunun da böyle olduğunu biliyoruz. Halklara düşman olanın kendisini neyle var edeceğini, neler üzerinde var edeceğini yeniden yeniden düşünmesi için toplumsal mücadeleyi yükseltip halkların özgürlükler temelinde, demokrasi temelinde, adalet temelinde, ortak paylaşımcılık temelinde, herkesin ortak yaşamının ortak hukukunu oluşturma temelinde ancak bir ikinci yüzyıldan söz edilebilir. Ancak Türkiye'nin bir ikinci yüzyılı bunlar üzerinden kendisini var edebilir diyelim. Bu konuda da söyleyeceklerim bunlardır.